Merhabalar, bugün 23 Kasım. Bugün ay hala balıktaki yolculuğuna devam ediyor. Düne ek olarak şunları söyleyebiliriz. Bir kere hayata olumlu bakmak gayet güzel. Sezgilerimizin güçlenmesiyle beraber de zaten yaratıcılık gerektiren bazı işlerimizi bugünlerde kesinlikle halledebiliriz. Sadece zihinler dağınık olacağı için biraz dikkat gerektiren işlerimizi ertelemekte ya da üzerinde hani böyle dikkatli çalışarak ağır ağır ilerlemekte aslında fayda var. Ve tabii ki aslında iş anlaşmaları yapmak için, ne bileyim böyle finansal anlamda hani planlar, projeler yapmak, kararlar almak için de aslında çok uygun bir zaman dilimi değil bugün. Aslında bugün daha çok spiritüel çalışmalar yapılabilir. Meditasyon, yoga, dua, tefekkür gibi içsel ve mana gerektiren aslında çalışmalara kendinizi yönlendirerek zihninizi bugün rahatlatabilirsiniz. Bugün hayatınızın ince alanlarında yaratıcılıklarınızı kullanarak onarımlar, değişim ve dönüşümler yapmanızı, bunu bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Bugün Venüs ve Rigel sabit yıldızı arasında oluşan bir kombinasyon var. Şimdi bu kombinasyonun anlamını yorumlamadan önce Rigel bize ne anlatmaya çalıştığını ilk önce onu konuşalım. Bir kere Rigel bilgi ulaştıran, hani eğiten, kişinin kendini geliştirmesini, zenginleştirmesini sağlayan, tabii ki aynı zamanda da bolluğu ve bereketi anlatan sabit bir yıldızdır. Şimdi Venüs de güzelliğin, estetiğin, bereketin gezegeni. Aslında aralarında oluşan açıyı anlatmadan önce şunu da belirtmek gerekiyor. Bir kere bizim hayatımızda bolluğu ve bereketi, güzelliği var edemeyişimizin altında çocukluğumuzda bize yüklenen bazı inanç kalıpları var olabilir. İşte para zor kazanılır, para işte çok parada haram, işte çok lafta yalan vardır, işte ne bileyim para aslanın ağzındadır gibi birçok sözle büyüdük aslında birçoğumuz. Biz farkında olmadan inançlarla gelişen bu duygularımızı, paraya ve şöhrete bakış açımızı zor, sanki neredeyse ulaşılmaz gibi bir duyguyla büyüdük ve böyle bir inanç oluşmuş olabilir çoğumuzun içinde. O yüzden bu dönemler bizim böyle hani güzelliklere, paraya, olumlu şeylere sert bakmamızı kolaylaştırabileceğini de düşünmemiz de sağlayabilir. Ama yine de bu açının anlatmaya çalıştığı diğer bir bakış açısı ne biliyor musunuz? Şu anda olduğunuz halden memnun değilseniz neleri düzeltmeniz gerektiğini kendinize sorun ve düzeltmek için elinizden gelen ne varsa bunları yapın diyor. Yapın diyor.
Yapın ki şan, şöhret ve başarı için sizi destekliyor olacağım demeye çalışıyor. Çünkü aynı sabit yıldızın yani Rigel'in Merkür'le de sert bir kombinasyonu var. Bu ne anlatıyor biliyor musunuz? Konuşma, iletişim, birbirimizi anlamanın, dinlemenin, paylaşımlarda bulunmanın, bunun bilgeliğine varmamız gerektiğini söylüyor. Bizim ne söylediğimiz değil, karşımızdakinin ne anladığının önemini bir kere daha su yüzüne çıkarıyor. Bu yüzden konuşurken, kendinizi ifade ederken karşınızdaki kişinin düşünce yapısını, kişilik ve karakter özelliklerini bilirsek ona göre bir tavırla kendinizi ya da ne bileyim olayları izah edebilme yeteneğini geliştirmemiz çok önemli. O yüzden ne yapıyoruz? Kendimizi iletişim anlamında, teknikleri anlamında geliştirmeye çalışıyoruz. Sevgiyle kalın.